Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Bugün havalar çok soğuk. Hemen bir kış çorbası yapacağız. Yemeklerimizin yanına gerçekten hastayı ayağa kaldıran bir çorba. Hemen malzemelerimize başlayalım. 50 gram tereyağı veya margarin. Hemen tenceremize koydum. Eridi. Bir çay bardağı arpa şehriyemiz. Güzelce kavuracağız. Kesinlikle bu çorbayı deneyin. Gerçekten harika bir lezzet. Kesinlikle bir hasta çorbası. İnanın hastayı ayağa kaldırabilecek bir çorba. Güzelce şehriyesini güzelce kavuracağız. Bir kenarda da tavuk suyumuzu haşlıyoruz burada. Tavuk suyu kullanacağım ben bu çorbada. Şehriyemiz kavrulsun. Bu çorbanın özelliği şehriyemizi iyice kavuracağız. Rengi koyulaşacak. Soğuk kış günlerinde çorbasız soframız kalkmıyor. Değerli bacılar. Gerçekten bu çorba her yemeğin yanına yakışıyor. Bakın bu şekilde güzelce kavurdum. Hemen burada kaynayan bir tane but koymuştum. Bir adet budu haşladım güzelce. 1 litre suyla et suyumuzu üzerine boşalttım şehriyemizin. Etini de içerisine küçük küçük diktim, kemiklerini ayırdım.
Hemen kaynamaya bırakıyorum. Kısık ateşte bir 5 dakika bu şekilde kaynatacağım. Çorbamız burada kaynaya dursun. Şehriyemiz pişsin. Hemen burada bir kase, büyükçe bir kase yoğurdum var. Yarım kilo var hemen hemen. 2 yemek kaşığı unumuz. Ölçülerini açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bir adet yumurtamız, beyazı, sarısı. Güzelce pürüzsüz oluncaya kadar bu şekilde çırpıyorum. Açıklama kısmına malzemelerimi yazıyorum. Detaylı bir şekilde oradan da bakabilirsiniz. Çorbamız 5 dakikadır kaynıyor. Görüyorsunuz şehriyeler kırmızı. Harika bir çorba görüntüsüyle. Hemen şöyle suyundan yoğurdumuzun kesilmemesi için bu şekilde yaptığımız zaman yoğurdumuz kesilmiyor. Hemen çorbamızla birleştireceğiz sosumuzu. Bismillahirrahmanirrahim. Karıştırma işlemini kesinlikle bırakmıyoruz. Hemen şöyle kasemizde kalan da birazcık su aldım çeşmeden. Hiçbir şeyimizi israf etmiyoruz. Kaynayıncaya kadar kesinlikle bu şekilde çırpma işlemini devam ettiriyoruz.
Çorbamız kaynamaya başladı. Hemen üzerinin sosunu yapacağız. Burada 2 yemek kaşığı zeytinyağım var. Tavama koydum. Yağı fazla kullanmadım. Tavuk suyumda da yağ vardı. Şehriyeyi kavururken de yağ koyduğum için 2 yemek kaşığı zeytinyağı yeterli. Hemen yağımız ısınsın. Burada 1 çay kaşığı pul biberim var. Yarım çay kaşığından daha az karabiberim var. Çünkü pul biberim acı. O yüzden az koydum karabiberi. Hemen ocağımızın altını kapatıyorum. Biberimizin rengi yanmadan hemen sosumuzu çorbamızla birleştiriyorum. Görüyorsunuz. Kıvamı gerçekten harika. Altını kapatıyorum çorbamızın. Gerçekten harika bir çorba. Kesinlikle herkesin sevebileceği bir lezzet. İnşallah denersiniz. Kıvamını da görüyorsunuz. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz değerli takipçilerim. Hemen servis aşamasına geçelim. Denemenizi gerçekten çok isterim. Harika bir lezzet. Kanalıma abone olursanız, videolarıma beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizlere şimdiden teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.